Dirit zarardayım demişsin ya. Ya şimdi Oğuzhan bak, Dirit'e ben baksam da bir şey değişmez ki, senin zararın zor çıkar ya. Ben tahmin edebiliyorum da çünkü o yüzden. Dirit çok da yükseldi. O ise bir de spekülasyon, bir de tersi var onun, manipülasyon. Yani moralim bozulur diye bakmak bile istemiyorum. Neyse Dirit'e bir bakalım hadi. Oğuzhan'ın gönlü olsun. Çok zarardaymış belki bir. Para var mı Oğuzhan? Para varsa olur o iş. Var mı para? Dirit'e bir bakalım. Evet. Dirit nasıl zarardasın? Yükselmiş tekrar. Bu tekrar düşer yalnız ha, ben sana söyleyeyim. Bu tepki yapmış. Nereden aldın ki sen? Nasıl zarardasın? Ben anlamıyorum ki. Yani il şeyden mi aldın? Leyleğin yuva yaptığı yerden mi aldın buradan? <laughs> Burada leylek yuva yapmış. Buradan mı aldın? O kadar da olmaz ki ya. Bu kadar da yapmayın arkadaşlar ya. Yani bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Hisse yükseliyor, yükseliyor. Leylek yuva yapmış oraya. Gidiyorsunuz oradan alıyorsunuz. Yani bir an önce alacağınız bir şeye de bir an önce karar vermeniz lazım. Evet. Ya gitmiş bu, yükselmiş bu. Şimdi buna ne diyelim ki, bu yükselmiş de tepki de yapmış. Bence sen paranı kurtar bundan. Bırak kârı mağarı. Paranı kurtar. Az bir zarar da etsen paranı kurtar. Söylediğimiz yerlere gitti. Bu çok tehlikeli bu hisse. Aşağıda düşebileceği ciddi manada seviyeleri var. Yani böyle bir hisse alıyorsan şuralardan alacaktım. Ben aldım buralardan üç buçuk liraydı. Hatırlıyor musunuz? Ee, eski Twitter'ım vardı. Oradan atmıştım o zaman. Ayen düşecek, bu yükselecek demiştim. Hatırlayanlar hatırlar. Ayen düşecek, bu yükselecek demiştim. Yok efendim bu hisse bilmem ne hissesi, gözaltı pazarındaki hisse. Ya neresinde olursa olsun hisse senedi bu, ticari bir işletme. Para kazanıyor. Nerede, hangi pazarda olursa olsun. Ee, şimdi bu hisse direnç gördü. Bu hisse düştü ama yeterince düşmemiş gözüküyor. Yukarıda tepki de yapmış. Çok tehlikeli bu ya. Bu saatten sonra yani speküle edilebilir. Bu biraz kumara giriyor. Anladın mı? Şu hareketi yapar diye beklersen bu spekülatif bir hareket. Yani doğru bir hareket değil. Hisse piyasa seviyesinin üstüne çıkartıyorlar. Anladın mı? Bu piyasa seviyesinin üstü bu hareket. Şu. Şu var ya, bunun piyasayla alakası yok. Bu hissenin trendi bu. Piyasası bu. Sen tutup buralarda bekliyorsan sen işte kumar oynayacaksın o zaman. Kumar oynuyorsun. Ben şimdi Dirit'le şunu söyleyeyim. A- aşağı yukarı belli konu da. Dirit belki şurada bir direnç var. Orayı zorlayabilir ama kumar şu anda bu saatten sonra. Bak dirence gelmiş. Nereden nereye gitmiş. E, bu bir düşerse eski seviyesine de düşer yani.
Yani orada işte kumar oynamışsın sen biraz. Kumar oynayan da kaybeder biliyorsun. Kumarda hiç kimse kazanamaz. Kumar, kumarhane sahibi kazanır sadece. Ben ama şunu gördüm. Sanki yukarıları biraz daha zorlayacak. Ama yine satış yiyecek. Anladın mı? Yine aynı mevzuyu yapacaklar. Yukarıları zorlayacaklar. Sonra tekrar verecekler satışı. Bir bakayım ama. Üstü direnç. Üstü direnç hemen. Bir de orayı da kırması lazım. Evet. Bir saniye ben çözerim bunu şimdi. Şöyle bir, e, bir bakış atayım ben buna. Evet. Şimdi bak sana güzel bir haberim var. Bir kötü bir iyi haberim var. <laughs> Bir tanesi bu hisseyi spekülasyon yapmak istiyorlar. Bak speküle etmek istiyorlar. Yani bunun mal sahibi kimse artık bu hisseyi biraz daha yükseltmek istiyor. Onu söyleyebilirim. Yükseltecek ama diyor ki bak bu grafik ne diyor biliyor musun? Diyor ki bu hisse yükselecek ama bu hisse panik yaptırıp aşağılara çok aşağılara düşüp o şekilde de yükseltebilirim diyor. Yani birilerinin kontrolünde bu hisse. Ee, yükselecek ama son, eninde sonunda yükselecek. Nereye mi yükselecek? Bak onu da söyleyeyim sana. Şuraya yükselecek mesela. Oraya götürecekler. Ama aşağıda bir panikletip hani böyle yukarı aşağı hareketler yapıyorlar ya. O hareketleri de yapabilir görünüyor. Yani burada e, bütün parayla değil de böyle kademeli toplamak en mantıklısı bu hissede. Evet. Direnç bir, iki tamam. Bir de burada var tamam. Altını deste desteğe gelmiş bak. Desteğe gelmiş. İyi tamam, çok kötü gözükmüyor. Çok kötü görmedim. Çok kötü görmedim. Sadece panik yaparlarsa şuraya düşme ihtimali var. Eğer varsa paran oraya para ayır. Problem olmaz. Yani oranın önleminde aldın mı sıkıntı olmaz. Yani illa düşecek düşmeyecek şey yapmak doğru değil. Tantanası yapmak doğru değil. Aşağı paranı ayır. Ee, mesela ne kadar ayır? Şimdi bak bu hisse yüzde kırk yükselecek tamam mı? Ee, bir arada yüzde yetmişe kadar da yükselecek bir ara. Ama benim e, korkum şu. Tekrar yüzde yirmi ve tutup yüzde kırka kadar panikle satış yaptırabilirler. Yapıyor bu hisse çünkü. Yapıp ondan sonra yükseliyor. O yüzden dikkatli ol. Paranın hepsiyle girme bu hisseye. Zararın çıktığı zaman bir miktarını e, aşağılara ayır. Bu hissede böyle bir durum var. Anladın mı? Başka bir şey yok. Yükseldiği için e, yaptırıyorlar. Performansı güzel yalnız. Yani hisse bir ara gidecek. Ora, dediğim yerlere gidecek. Şimdi e, bakalım. Diyor ki hissenin yirmi yedi lirası Ve otuz lira gibi bir seviyeye gitmek istiyor bu hisse. otuz, otuz beş, otuz de. otuz de. otuz lirayı görmek istiyor. Yazalım. Yazalım, daha iyi anlaşılır. Dirit. üç buçuk liraydı ya. üç buçuk liraydı bu hisse. O, o zaman söyledik. Demedik mi arkadaşlar? Bu hisse ucuz. Gidecek. Evet. E, Dirit arkadaşlar yukarıda yirmi yedi otuzu var. Tamam mı? Fakat, fakat yeni alıyorsanız dikkatli olun. Panikte satış yapıp o şekilde de götürebilirler. O paniğe dikkat edin. O panikte ne olur derseniz arkadaşlar hemen altında on beş lirası çok güzel destek. Fakat ne olur ne olmaz hisse baskıyla manipüleyle on liraya düşecekmiş gibi önlem alın. on beşe ve on liraya para ayırın. Ondan sonra korkmayın. Eğer önce yirmi yedi otuza giderse ondan sonra bu hisseden bir hayır gelmez zaten. Gitmeden önce düzeltme yaparsa değerlendirin. Gittikten sonra o desteklerin geçerliliği yok. Bakın onu iyi dinleyin bakın. Gitmeden yirmi yedi otuzları görmeden önce o destekleri görürse değerlendirirsiniz. Ama yirmi yedi otuza gittikten sonra o desteklerden hayır gelmez. Zaten operasyon yapılmış olur hisseye, çok daha aşağılara düşebilir. Anladınız mı? Burada bu şeyi çok önemli. Evet. Bu anlattıklarım çok önemli. Bakın. Hisse ne dedik? on beşi çok güzel destek. on lirası süper destek. Bu e, süper destek, bu ultra destek, tamam mı? Öyle düşünün. Birisi süper, birisi ultra. Yani buradan dönmezse buradan döner zaten. Buradan tepki yapmış şimdi. yirmi yedi otuzu var yukarıda. Yani bu hisse on beş lirayla otuz lira bandında. on beş lirayla otuz lira bandında. Fakat fakat düzeltme her zaman olur bu hissede. on beşe on liraya her zaman önlem alacaksınız. Çünkü hisse ucuz değil çok. Ucuz yani biraz yüksek, biraz primlendi. Evet. üç buçuk liradayken ucuzdu. Şimdi değil. Şimdi kaç paraya gitmiş? Baksana beşe katlamış. Ucuz diyemeyiz ki şimdi. Evet. Ama yükselişi var. yirmi yedi otuzu var. Peki ee, anladın değil mi? Anladın değil mi konuyu? Diritçi. Diritçi anladın mı konuyu? Ona göre dikkat et. Bir daha da öyle şeylerden, tepelerden alma. Almayın. Zarar edersiniz. Bakın şimdi. Şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. İster inanın, ister inanmayın arkadaşlar. Bakın. Bir hisseyi eğer alamıyorsanız, fırsat vermiyorlarsa o hisse gider. Yükselmiş hisselerden bahsediyorum. Eğer bir hisse çok yükselmiş ama siz alabiliyorsanız o hissede sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Çünkü onu bilerek size verirler. Zaten adam hisseyi götürecekse alım fırsatı verdirtmez sana.
Verdirtmez. Eğer verdiriyorsa yükseldikten sonra o hisse, o hissede sıkıntı olacak demektir. Alıcı çekmeye çalışıyorlar demektir. Evet, dikkatli olun, yükselmiş hisselerde yani alım fırsatı veriyorsa fazla güvenmeyin. Anladınız mı? Güvenmeyin, güvenilir değil. Evet. Ya zamanında aşağıdan alın ya da giderken almayın. Aslında giderken almasanız çok daha iyi yani. Gitmiş hissenin kime faydası olur yani? Değil mi? Evet. Otobüse istasyonda bineceksin. Ee, gideceğin yere bir şey kalmamış. En son durakta otobüse biniyorsun. Yürüsen daha iyi yani. <laughs> Öyle yapmayın işte. Zamanında binin, istasyonda binin otobüse. Peki, alalım bir hisse daha. Var mı çok zarar olan? Ben de soruyorum ama yani <laughs> öylesine soruyorum. Hepiniz zarardasınız çoğunuz. Evet, öylesine soruyorum işte. En çok zararda olan var mı diye sormam lazım. En çok kim zararda? Haydi bakalım. Peki. Zaten e, kahır dinliyorum. <laughs> Başka bir şey yok. Ben zarardayım, ben bittim hocam. Artık e, o kadar önceden şey yapıyordum da şimdi arkadaşlar artık tepki de veremiyorum. Çünkü sürekli zarar ettiğiniz için tepki veremiyorum, üzülemiyorum da artık. Çünkü çok zarar ediyorsunuz. Alayım bir hisse daha. Zararda olan bir arkadaşımız olursa ama doğru söylesiniz. Gerçekten zarardaysa. Niye? Şimdi zararda olan arkadaşlarımıza yardımcı olalım. Destek olalım. O mahiyette. Evet. Alalım. Dirit'i ben yeni alıcılara tavsiye etmiyorum. Önceden almış diye arkadaşımız Dirit'i analiz yaptım. Dirit'i çünkü ben zamanında söyledim zaten ucuzken. Ucuzken söyledim. üç buçuk liraydı. Alın dedim. Ucuz dedim bu hisse. Ayeniniz varsa ayeni satıp bunu alın dedim. Ayen de o zaman kırk yedi liraydı. Doğru mu? Ayen de o zaman kırk yedi liraydı. Dirit beşe katladı. Ayen tersten üçe katladı. <laughs> Evet, tersten katladı o.